Şimdi onu ne?
Arya ne oldu?
Şimdi o uçan kafayı.
Arya ne oldu?
Uçan kafa.
Kim korkuyor siren kafadan? Bebeğin mi korkuyor? E ona ne diyorsun bebeğine?
Ama sen kafa da olacak.
Siren kafayı kim izliyor?
Ben.
Bebeğin izliyor mu?
İzliyor.
Korkuyor mu bebeğin? E ona izletme o zaman güzelim.
Ama ben izliyorum.
Sen mi izliyorsun? Aa ne oldu?
Bir şey kafa.
Sen neden siren kafa izliyorsun çiçeğim?
Ama ben yanlışlıkla izliyorum.
Yanlışlıkla mı izliyorsun? Fark etmeden izliyorsun ha? Bir bana baksana.
Çubukta içine bak.
Aa ne oldu?
Çubukta içine bak.
İçinde mi?
Düştü.
Düştü mü?
Düştü.
Allah'ım delireceğim ya Rabbim. Allah'ım ben bu günleri mi yaşayacaktım? Bu günleri görecek miydim ben? Allah'ım tansiyonum düştü.
Bitirdim.
Elim ayağım bak titriyor bak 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 ağrı kesici değil. 3 tane antibiyotik yutmam lazım benim.
Ama benim çok.
Arya bebeğim. Sen neden siren kafa izliyorsun?
Ama ben onu izliyorum.
Bebeğin de izliyor mu?
İzliyor.
E korkmuyor mu?
Çok yok.
E o zaman o da izlesin hadi. Beraber mi izliyorsunuz? Ne oldu şimdi burada? <gasps> Aa, ağzına mı soktu?
Ağzına soktu. Bak.
Ne oldu?
Bak.
Hani ne oldu burada?
Bak.
Bu siren kafa çok büyük. Aa bitti. Arya hadi artık açma açma artık açma.
Hemen bir daha açayım.
Günde 50 kere siren kafa izliyorsun bebeğim. Bak o yüzden bir bana bak. O yüzden evcilleşemiyorsun. Tamam mı? Hep yabanisin. Anlıyor musun bebeğim? Bozayı gibisin. Artık evcilleş. Sen kız çocuğusun.
Ama ben sen açayım.
Anladın mı çiçeğim benim? Freddy Krueger kılıklı kızım benim. Artık yaban hayatı bırak. Artık uslu bir kız ol.
Bak bir tane siyan çapada.
Bak, bak. Bebeğin kafası, saçları yok. Bak bebeğin kuyruğu, yani bu ne? Deniz kızı değil mi? Bak kuyruğunu koparmışsın. Saçını koparmışsın. Artık evcilleş. Çiçeğim benim. Lütfen artık. Artık çok zorlanıyorum bak. Bu hayattan beni kurtar bebeğim. Tamam mı? Gözlerini şaşa yapma çiçeğim. O zaman siren kafayı kapatalım. Nennemizi yapalım. Uyuyalım mı?
Hayır.
Uyumayacağım mı?
Hayır.
İyi o zaman ben uyumaya gidiyorum. Siren kafayı izlemeye sen devam et. Seni çok seviyorum. Sensiz yaşayamam. Bari buradan bir YouTube'daki arkadaşlarına bir öpücük atar mısın?
Abi oynatmayın.
Abone mi olsunlar? Bir daha de bakayım.
Abi oynatmayın.
Allah'ım, Allah'ım delireceğim ya Rabbim. Sana markete gideceğim. Dondurma, cips, çikolata, bonibon, lollipop her şeyi alacağım benim bebeğim.
Bana hadi içine basayım.
Tamam bir öpücük at da hadi kapatalım.
Mua.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda kanalımızı desteklerseniz çok ama çok seviniriz. Hoşça kalın. Bay bay.